250 gram tereyağı, 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker. Harcı karıştıralım. 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave edelim. 500 gram nişasta ilave edelim. 1 su bardağı un ilave edelim. Yoğurmaya başlayalım. Kulak memesi kıvamına gelene kadar. Hamurumuz güzelce toplandı. Şimdi bundan yaklaşık 24 ile 26 adet ceviz büyüklüğünde hamur bezeleri yapalım. Gördüğünüz gibi tam 24 adet yumurtadan birazcık büyük bezeler yaptık. Avucumuzun içerisinde yuvarladık, tezgahımıza dizdik. Hamurumuzu elimize aldık. Önce yumurta akına batırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizine batırıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Fırın tepsisine sermiş olduğumuz yağlı kağıdımızın üzerine diziyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişmesi için bekliyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi müthiş bir kurabiye elde ettik. Kurabiyelerimiz pişti. Servis yaptık. Çayımız da hazır. Gördüğünüz gibi altta çok güzel kızardı. Ve yumuşacık ağızda dağılan Hindistan cevizli kurabiye elde ettik. Afiyet olsun.